Onaytr.com'dan merhabalar. Sitemiz üzerinden nasıl bir Telegram numarası alıp bunu Telegram'da onaylayabilirsiniz? Sizlere bunu göstereceğiz. Gördüğünüz gibi üst tarafta popüler servisler, alt tarafta ise tüm servisler var. Buradan isterseniz ülke seçerek ülke üzerindeki hangi uygulamalar müsait ya da uygulama seçerek o uygulamaları hangi ülke üzerinden onaylayabileceğinizi görebilirsiniz. Üst tarafa çıkıp Telegram'a tıklıyoruz ve burada gördüğünüz gibi tüm ülkeler var. Ayrıca bizim önerdiğimiz ülkeleri görebilirsiniz sağ taraftaki butona tıklayarak. Hangi ülkeyi tercih etmeliyim yazısının üstüne tıkladığınızda da yapılan en son olayları görebilirsiniz. Burada bakın en son Endonezya, Brezilya Telegram üzerinden onay almış. Geri dönüyorum ve Endonezya yazıyorum. Gördüğünüz gibi Endonezya'yı seçtim ve numara ala tıkladım. Numara başarıyla alındı dedikten sonra OK'ye basıyorum ve numaralar sayfasına gidiyorum. Burada gördüğünüz üzere numaramız var. Onay kodunun altında SMS bekleniyor yazıyor. Kodumuz buraya gelecek ve 10 dakika süremiz var. Eğer SMS gelmezse en sağda gördüğünüz iptal butonundan da iptal edebilirsiniz. Numarayı kopyaladım. Telegram'a geri dönüyorum ve Telegram'a numarayı giriyorum. Ülke seçmenize gerek yok. Direkt yapıştır derseniz Endonezya'yı seçer ya da siz hangi ülkeyi almışsanız onu seçer. Sağ alttaki mavi tike tıkladıktan sonra bu numara doğru mu ekranında evet'e tıklıyorum ve kod ekranına gitmiş bulunuyorum. Bu noktada sitemize geri dönüyoruz ve sitemizde onay kodu yazan yerin altına onay SMS'inin gelmesini bekliyoruz. Eğer bu ekrana döndüğünüzde 2 dakika geçmişse ve kod hala gelmemişse sağ tarafta gördüğünüz iptal et butonundan numarayı iptal edebilirsiniz. Korkmayın, herhangi bir ücret kesilmez. Çünkü onaytr kod gelmeyen numaralardan ücret almamakta. Ücretiniz geri yansır ve tekrar dilediğiniz ülkeden numara alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi onay kodumuz geldi. Onay kodumuzu kopyaladık ve buraya yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi Telegram onayımız gerçekleşti. İsmimizi yazıyoruz ve ileriye tıklıyoruz. Bizi Telegram'ın hoş geldin ekranı ve info bilgilerimiz karşılıyor. Gördüğünüz üzere oradaki numara onaytr sitemizden aldığımız numaradır. Evet değerli üyelerimiz, gördüğünüz gibi onaytr.com üzerinden Telegram onayı bu şekilde yapılmakta. Sitemize baktığınızda aradığınız bir uygulama üzerinden onay hizmetini bulamazsanız lütfen destek üzerinden bizle iletişime geçmeyi unutmayınız. Onaytr.com iyi onaylar diler.